Merhabalar, bu projemizde React Redux kullanarak bir mağaza uygulaması yapacağız. Mağazada bulunan ürünleri ve ürünlerin ayrıntılarını bir A P I yardımıyla çekeceğiz. Şimdi ilk olarak projenin son haline bakalım. Şimdi kodlarımızı inceleyelim. Burada şöyle bir klasör yapısı kullandık. S R C klasörünün altında Containers ve Redux adında klasörler oluşturduk. Containers klasörümüzün altında sayfamızda görüntülenecek komponentleri tanımladık. Redux klasörümüzün altında işlemler için action type'larımızı tanımladık. Redux klasörü altında verilerimizi tutuyoruz. Ardından container altındaki komponentlerimiz ile Redux'ta tutulan verileri alıyoruz. İlk olarak Action Types ile başlayalım. Burada Action Type'larımızı tanımlıyoruz. Yani sayfa üzerinde yapacağımız temel işlemleri tanımlıyoruz. Burada set ürünler, seçili ürün ve sil seçili ürün adında üç action tanımladık. Ardından Product Actions'a bakalım. Burada biraz önce tanımladığımız üç adet action'ı fonksiyon olarak tanımlayıp içlerini dolduruyoruz. Şimdi ürün reducer'a bakalım. Burada ilk olarak ilk state tanımladık ve içerisine boş bir ürünler dizisi yerleştirdik. Ürün reducer adında bir fonksiyon tanımladık. Parametre olarak state ve action alacak. İçerisine bir switch case yapısı kullandık. Eğer set ürünler adlı action geldiyse üç nokta state ile eski state üzerine yeni state'i ekliyoruz. Default'ta ise, yani set ürünler action'ı gelmediyse eski state'i döndürüyoruz. Burada seçili ürün reducer adında bir fonksiyon tanımladık. Parametre olarak boş bir state ve action aldı. Switch yapısı içinde eğer seçili ürün action'ı geldiyse önceki state ve payload üzerinde yenisi koyulur. Eğer sil seçili ürün action'ı geldiyse state'imizin içerisini boşaltıyoruz. Böylece ürün detay sayfasından çıkınca state'imiz temizlenmiş oluyor ve ürün listele sayfasına geçiş yapabiliyoruz. Index nokta J S içerisinde reducer'larımızı combine reducer ile tek bir reducer'a indirgiyoruz. Store nokta J S içerisinde create store fonksiyonu ile uygulamanın tüm state'lerini tutan bir depo oluşturuyoruz.
Şimdi Containers klasörümüze bakalım. İlk olarak Header J S'ye bakalım. Burada sayfamızın menü kısmını tanımladık. Burayı tanımlarken React Strapped kullandım. Şimdi ürün component'a bakalım. Burada ana sayfada gösterilecek her ürün için kart yapısı tanımladım. State'te bulunan bütün ürünler yardımıyla ürünler adında bir değişken aldım. Ardından her bir ürünü map fonksiyonu yardımıyla kart yapısı içerisine taşıdım. Kart yapısını bir link komponenti ile çerçeveledim. Böylece kartın tamamı bir link görevi görecek. Tıklandığında ürün I D'si ile beraber ilgili sayfaya yönlendirilecek. Ürün ismi, resmi, fiyatı ve kategorisi kart içerisinde gösterilecek. Ürün detay J S'ye bakalım. Burada ürün detaylarını görebileceğimiz sayfayı tasarlıyoruz. İlk olarak state'te tutulan ürün bilgilerine ürün adlı değişkeni aldık. Ürün I D adlı değişkeni U R L'de parametre olarak kullanmak için useParams fonksiyonunu kullandık. Böylece route parametreleri useParams ile karşılanabilir. Fetch ürün detay adında bir fonksiyon tanımlayarak ilgili ürünün I D'sini parametre olarak verip ürün bilgilerini Axios yardımıyla çektik. yirmi üçüncü satırda useEffect ile ürün I D boş değilse ürün detaylarını çağırdık. Eğer boş ise önceki sayfaya, yani ana sayfaya dönmek için sil seçili ürün fonksiyonunu çağırdık. Ürün I D'yi parametre olarak verdik. Böylece I D her değiştiğinde useEffect çalışacak. Burada container içerisinde Bootstrap ile ürün detaylarını göreceğimiz sayfamızı tasarladık. Şimdi ürün listeleye bakalım. Burada da aynı şekilde ürünleri state'e atadık. Fetch ürünler ile Axios yardımıyla A P I'den ürünleri çektik. yirmi beşinci satırda bir container tanımladık ve içerisine satır tanımladık. Ve satır içerisine de ürün komponenti ekleyerek ürünlerimizin liste şeklinde gözükmesini sağladık. Son olarak app nokta J S'ye bakalım. Burada bir router tanımladık. İçerisine header komponentimizi ekledik. Onun altına da komponentimizi U R L olarak tanımlamak için route'lar tanımladık. İlk route'a ürün listele komponentimizi, ikinci route'a ürün detay komponentimizi ekledik. Belirtilen path'ler U R L sonuna eklenince element kısmında belirttiğimiz komponentler çağrılacak.